Ama bize bu yüz altmış bin lira tamir ödeneği geldi. Şimdi sistem odası kliması, yanıcı falan bunları kapatmamız lazım bize.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle bayraklar yapacağız.
Bunlar tam, tam bilmiyorum.
İlk önce par- parçalarını tanıtmak istiyorum.
Ee, yarın bakarım. Şimdi ben zaten görüşecek daireyle.
Bir tane iki, dört, altı, sekiz, sekizli yeşil bir parçamız.
Diyecek ki bize gelen bu yüz altmış bin lira tamir ödeneğini sistem bakımını yaptırıyoruz değil mi diye. Hani ekstra bir daha yazmanıza gerek yok değil mi diye görüşecek.
Ben de beyaz sekizli olmadığından böyle ikişerli tekerli koydum.
Ee, oradan gelen ben yüz altmış bin yaptıracağız.
Hemen çıkartayım.
Klima, sistem odası kliması buna giriyor aslında. Hani
Şöyle, size varsa siz aynı yeşil gibi de kullanabilirsiniz.
tamam.
Yine sekizli bir tane kırmızı parçamız. Ha, yine sekizli kırmızı parçamız. Sonra sarılı sekizli kırmızı, ay sarılı sekizli parçamız ve mavili sekizli parçamız.
Abi şöyle olacak. Bu arada şöyle olacak. Sistem odası, sistem odası kliması olduğu zaman burada yapacak. Çünkü sistem orada çalışıyor ya. He.
İlk iki bayrağımızı yapalım. Sonra ben geçmek istiyorum, yoksa karışacak. Evet, ilk bayrağımızı yapıyoruz. Yeşilli koyuyoruz.
Tabii. Tabii.
Üst
Tabii. Tabii.
sonra beyazlarımızı takıyoruz.
Tabii.
Siz de aynı dediğim gibi varsa ondan kullanabilirsiniz.
Tabii. Bir abi şu sistem odası şöyle zaten. Tüm sistemin çalıştığı oda hani e, hani
Evet, şu anda
ha, şimdi bu tabii burada yüz altmış bin lira ödeneğimiz var.
takıyoruz. Yavaş yavaş. Küçük olduğundan biraz ben yavaş yapabilirim.
Bu ödeneğimiz yoksa tamir resmi temin edemeyeceğiz.
Ama bayrak
Yaptıracağız. Geçeceğiz. Şimdi sistem ha, ödeme kısmını sen o ödeneği kısmını sen biliyorsun zaten.
öyle güzel bir bayrak.
Jeneratör problem yoksa yaptıracağız.
Evet, ilk bayrağımız şöyle bir şekilde olacak.
Mevzuata uygun nasıl bir şeyse yapalım.
Size renk sıralamasını söyleyeyim.
Tanzimini oradan düşecek, gidecek. Hani ha, bu bir ödenek bittiği zaman da bir daha isteyeceğiz.
Yeşil,
Hani tamir için
beyaz ve kırmızı.
ya onu bilmiyor. Hani tamir etmeyecek bir şey yok. Hani sen e,
Evet, diğer bayrağa geçebiliriz. Diğer bayrakta da
şey, siz yapıyorsunuz ya burada.
sarıyla başlıyoruz.
Niye?
Sarı, sonra kırmızı, sonra mavi.
Nasıl inşaat yapıyor?
İşte.
E o zaman nasıl olacak abi?
Biraz söylüyorum. Sarı, kırmızı, mavi.
Ama klima bak, sistem odası kliması farklı. Sistem odası kliması
Evet, diğer bayrak, bayrağımızı yapmak için renkleri yine size tanıtıyorum böyle.
o ödeneğin kısmı ödeneği farklı.
Söyleyeyim. Evet, diğer bayrak için sekizli yeşil parçamız,
Tabii. Mevcut odalar klima ödeneği ayrı, sistem odası girişe ödeneği ayrı.
sekizli sarı parçamız.
Tamam o bizim yanıcı tamir ödeneğinden gidecek de onun odası herkese inşaat nasıl yapacağız?
Normalde burada sekizli kırmızı parçamız da ben de sekizli kırmızı parça bir daha olmadığından böyle bir şöyle kullanmak zorunda kaldım.
Eyvah. E, o zaman
Böyle ikili, şöyle bir de böyle kare.
orada biraz ya ödenek var ama hani şimdi ne kadarını o yaptıracak haberi oradan takip önemli o fatura bekliyor bizden.
En altı bir kırmızımızı koyuyoruz. Sonra sarımızı koyuyoruz. Sonra yeşilimizi koyuyoruz. Evet, bu kadar. Şimdi renk sıralamasını söylüyoruz. Kırmızı, kontrol edin.
İşte orada o, o ödenekleri ödeneği hani çıkaracak, takip edecek ne kadarını harcadıysa ne kadarını Hani ona diyecek ki şuradan arkadan lazım.
Sarı ve yeşil. Evet, diğer bayrağımız için renkleri tanıtıyorum.
Bir şey
Bu biraz daha şu kadar küçük olmayacak. Parçayı büyük yapmak istedim ondan.
Ya burada odası kliması oluyor mu abi?
Eşit eşit, eşit eşit parça olmadığından ben de büyük yapmak zorunda kaldım. Kaçlı olduğunu bir sayayım.
Muzdarip geliyor zaten. Çok gelmiyor. O zaman da biraz değişiyor zaten.
on ikili sarı parçamız. on ikili kırmızı parçamız. Eğer sizde on ikili yoksa şöyle yapabilirsiniz. Kare bir de dikdörtgen birleştirip on ikili parça yapabilirsiniz.
Elemanlara bize paslattır şeyi.
Sonra diye.
Ee, bizim ödeneğimiz var zaten.
Evet, burada da şöyle yaptım.
Ha, bizim ödeneğimiz var. Oradan inşaat yazılımı nasıl yapıyorsa inşaat emlak
altı altıyı birleştirdim. altı kere altı on iki biliyorsunuz.
Tamam abi.
Şöyle yaptım. Siyah, kırmızı, sarı. İşte.